Herkese selamlar. Ee, şimdi size e, Satürn burç değiştirecek yedi Mart iki bin yirmi üç tarihinde. yirmi beş Mart iki bin yirmi beş tarihine kadar Satürn Balık burcunda yolculuğunu tamamlamış olacak. Ve sevgili Oğlak ve yükselen Oğlakları nasıl etkileyecek ondan bahsedeceğim. Bu süreçte e, Satürn sizlerin üçüncü evinize e, temas etmiş olacak ve üçüncü evinizle alakalı gündem konularında zorluklar verecek. Satürn genel anlamıyla zaten değerlendirdiğimizde malefik bir gezegen olması sebebiyle e, tüm burçlar için geçerli bir durum. Bulunduğu evde zorluklar yaşatacaktır. Fakat e, Oğlak olarak sizin e, üçüncü evinizdeki Satürn biraz daha e, kontrollü olmanızı sağlayacak. Onu söyleyebilirim. Eğer siz bir Oğlak Burcu olarak e, yeni bir şeyler öğrenmek istiyorsanız e, biraz daha öğrenmeniz zorlaşabilir. Hani daha önce daha çabuk öğrendiğiniz şeyleri unutmuş veya bir şeyleri öğrenmeye çalışırken o eski hızınızı yakalayamadığınızı fark edebilirsiniz. Ve özellikle Oğlak burçları e, bu süreçte şu şekilde e, kendini e, bu dezavantajı avantaja çevirebilir. E, pes etmeyerek, yani Satürn evet e, olumsuz bir gezegen, biraz zorlayıcı etkilere sahip ama eğer üstüne giderseniz de başarı vaat eden bir gezegen. Sizin de üçüncü evinizde, yani öğrenmeyi etkileyen evinizde olması sebebiyle o evi biraz zorlarsanız, e, yapmak istediğiniz şeyin peşinden giderseniz size hediyesini verecektir. Ve gelelim diğer bir duruma. Oğlak burçları aşk hayatıyla alakalı yeni bir e, duygu durumu deneyimleyecek. Yani nasıl, ne demek istiyorum? Eğer bekar bir Oğlak burcuysanız tamamen size zıt bir karaktere aşık olabilirsiniz. Hiç yapmam dediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Kendinizi tanımakta zorlanabilirsiniz. Biraz orada e, Neptünyen bir etki var. Dikkat etmekte fayda var. Ve gelelim eğer e, Oğlak Burcu olup e, çocuğu olan bir Oğlak Burcuysanız e, çocuklarınızın bu süreçte e, sorunlarıyla ilgilenebilir veya onların sorunlarını hiç e, göz ardı edebilirsiniz. Çok önemsiz gelebilir ama bu size e, çocuğunuzla olan ilişkinizi olumsuz şekilde etkileyecektir. Ekstra e, size şunu söyleyeyim ben. Eğer e, geçtiğimiz süreçlerde sağlık problemi yaşadıysanız, E, tedaviniz e, bitmiş gibi görünüyor olsa bile kontrollerinizi aksatmayın. Tekrar e, kendini gösterme ihtimali var. Birazcık orada zorlayıcı bir etki var. E, sağlık için yorucu bir süreç. Yani illa sağlık problemi yaşayacaksınız demek değil bu tabii ama e, takibinizi yapın en azından. Genel olarak yorum yaptığım için oralarda sizin e, olumlu bir gezegeniniz vardır. Koruma altındasınızdır. Evet, size bir şey olmaz ama oralarda malefik bir gezegene, gezegene malefik bir gezegen açı yaparsa da nükseder ve daha sıkıntılı durumlar yaşayabilirsiniz. Ben de herkese hitap etmeye çalışıyorum. O yüzden e, sağlığınıza e, dikkat edin. E, kontrollerinizi kesinlikle aksatmayın. E, gelelim e, diğer bir e, gündem konumuza. Şimdi e, Satürn Oğlak, e, Satürn Oğlak değil pardon, Satürn Balık'ta e, dediğim gibi e, yedi Mart beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihine kadar, yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş bir Eylül iki bin yirmi beş arasında ise Satürn tekrar e, Kova burcuna dönecek. E, Kova burcu da Kova burcuna döndüğünde eğer e, parasal olarak krizler yaşadıysanız, bir yerlerde borç paralar kaldıysa ve paranızı alamıyorsanız o tarihlerde alabilirsiniz. Ama öyle bir durum yaşamadıysanız, e, hiç para, parayla ilgili sıkıntı yoksa yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş ile bir Eylül iki bin yirmi beş arasında dikkat edin. Elinizden yüklü para kayıpları, e, para krizleri yaşamanız olası diyebilirim. Ve e, bir şeyin daha altını çizmek istiyorum. Özellikle bu söylediklerimi e, yaşayacak olan, yani hep evet bu yükselen oğlakların hepsi bunları yaşayacak ama bazılarımız daha yumuşak etkili, bazılarımız daha işte iki buçuk yıl boyunca, kimisi bir iki ay bunu yaşayacak. Bu sayacağım e, doğum tarihlerinde doğan arkadaşlar ise bu yaşayacakları etkilerde kadersel bir değişim içerisine girecekler. Yepyeni bir sürece giriyorlar. Dönüşüm olumlu veya olumsuz doğum haritanıza göre değişir ama hiçbir şey artık eskisi gibi sizin hayatınızda olmayacak. O kişiler kimler? yirmi dokuz Ocak doksan dört ile yedi Nisan doksan altı aralığında doğanlar, bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş üç arasında doğanlar, yetmiş sekiz seksen arasında doğanlar ve seksen beş ile seksen sekiz arasında doğanlar için e, birazcık daha kırmızı alarm mevcut. Elbette hani hepiniz e, bu tarihlerde doğanlar olumlu veya olumsuz diyemeyiz ama kesinlikle e, yapısal olarak doğum haritanızı değerlendirdiğinizde, yani biraz anlıyorsanız astrolojiden baktığınızda e, dönüşüm e, sizi sancılı bile olsa bir yere getirecek ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. E, bu ne, ne olabilir? Hmm, Evlenmeler, boşanmalar mevcut. Yani çevrenizde bu tarz şeylere tanık olursunuz ama bu sizin hayatınızı değiştirmez ama kendi hayatınızda olduğunda her şey bambaşka olur. Hani bir insanla yolunuzu ayırırsınız, yeni bir insanla tanışırsınız, bu dönüşümdür. İşte aşktan bahsettim. Oğlaklar dedim hiç yani aklında olmayan kişilerle aşk yaşayabilir, hiç yapmam dediği şeyleri yapabilir. Bu yapacağınız her neyse, bu değişecek olan dönüşüm her neyse, e, sizi biraz böyle e, kalıcı bir dönüşüm, yani o uzun bir süre sizde e, hafızalara kazınacak bir dönüşüm olacaktır. E, bu şekilde şöyle bakıyorum notlarıma, başka bir şey var mı diye sizler için söyleyebileceğim. E, aşkta dikkat e, ama e, duygusal anlamda da yani ruhsal olarak e, değişeceğiniz bu dönüşüm size ne kadar zorlasa da avantajlarını iki buçuk yılın sonunda aslında anlayacaksınızdır, hissedeceksinizdir. Evet, e, şöyle tekrar bakalım notlarımıza. Yani dediğim gibi e, bu süreçte eğer e, ne bileyim bir dil öğrenmek, İngilizce, işte ne bileyim veya yurt dışına gitme bir hayaliniz varsa, yurt dışına etkilemiyor bu arada. Yani öyle bir yere gitme gibi durumunuz yok ama sırf oralara gideceğim diye bir eğitim alma gibi durumunuz söz konusuysa, hani onu tamamlayayım veya orada oraya gideyim yapayım gibi bir durumlar varsa onlar biraz yarım kalabilir, onu söyleyeyim. Hani yurt dışında bir dil eğitimi almak isterseniz o iş e, aksar. Orada biraz problemli. E, başka da eğitimle alakalı e, yani artık olmayacak, bitti, yapamıyorum dediğiniz anda e, bir şeyler e, gerçekleşebilir, avantaj sağlayabilir ama o noktaya gelene kadar malefik çalışacaktır. Ve e, dediğim gibi e, bir daha şunu söyleyeyim. Eğer oğlak, yükselen oğlaksanız ve çocuk sahibi olmak istiyorsanız bu süreçte çok dikkat etmekte fayda var. Hamilelik süreci biraz daha ertelenebilir e, veya hamile hamileyseniz de e, düşük riski var. On, o yüzden de hani doktorunuzun tavsiyelerine, hani devamlı size yatma gibi bir durum varsa muhakkak uyun. Orada çünkü alacak her transit e, o evi tetikleyecek. O tarz durumlarda dikkat edin. E, ve Ailenizden çok uzak bir yerde yaşıyorsanız, e, ailenizin hayatında veya arkadaşlarınızdan çok uzak bir yerde yaşıyorsanız onların hayatında çok e, büyük dönüşümler olacak. Onları da gözlemleyeceksiniz bu iki buçuk yıl içinde. Bu şekilde e, anlatacaklarım şimdilik. E, ilerleyen zamanda yine videolar atarım. Satürn genel olarak dediğim gibi sert bir gezegen. E, açıları serttir. O yüzden böyle biraz e, içinizi karartacak şeyler söyledim ama dediğim gibi her on iki burç için bunlar geç, yani gündemler geçerli değil ama e, Satürn'ün sert ve keskin olması on iki burç için de geçerli. Sizin gündem konularınız da bunlar. Bu şekilde. E, kanalıma abone olabilirsiniz. E, Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Oradan da ek olarak bilgiler paylaşıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.